Migreniniz varsa felç geçirme konusunda, yani beyne pıhtı atmak konusunda endişeleniyor olabilirsiniz. Tıbbi verilere dayanarak migren felce neden olmuyor. Ancak bazı kişilerde migren felç riskini arttırabilir. Çalışmalar auralı migren hastalarında migren olmayan kişilere göre iskemik felç riskinin arttığını göstermiştir. Oral kontraseptif, yani doğum kontrol hapı kullanan ve sigara içen kadınlarda ve elli yaşından sonra ilk kez auralı migren hastalığına yakalanan kişilerde beyne pıhtı atma riski normalden daha yüksek bulunmuştur. Bunun nedenini tam olarak bilmiyoruz. Migreni olan yaşlı kişilerde kanıtlar migrenin felç için bir risk faktörü olduğunu göstermiyor. Ancak yaşlı birisi sigara içiyorsa ve migreni ileri yaşlarda ortaya çıkmışsa inme geçirme riski artmaktadır.